Bizim oralı olsan kesin Arsinli olurdun sen. Arsinli'nin hikayesini bilir misin? Arsinli ile bir akrebi bir çuvalın içine koymuşlar. Ağzını da iyice bağlamışlar. Derken çuval zıp zıp zıplamaya başlamış. Bir o yana bir bu yana, bir o yana bir bu yana derken çuvalın ağzı açılmış, akrep dışarı çıkmış. Tabii herkes Arsinli mevta derken akrep salına salına yürümüş, yere düşmüş, can vermiş. Ardından bizim Arsinli böyle çuvalın içinden üstünü başını silkeleyerek çıkmış. Ha böyle gerine gerine yürümüş gitmiş. <laughs>